İnşallah iyisinizdir. Bugün futbol sohbeti yok. Bugün başka bir sohbetle karşınızdayım. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Kafama takılan bazı şeyler var bu ara. Sürekli sosyal medyada gördüğüm. O konuyla alakalı bazı kelamlar etmek, bazı sözler etmek artık sanırım benim de hakkım. Zaten bu sosyal medya çıktı çıkalı arkadaşlar mertlik bozuldu. Artık herkesin sözünü, sesini duyduğumuz için eskiden 90'larda işte 80'lerde sadece çok ünlülerin sesini duyuyorduk televizyonda. Bir de mahalledeki abilerin. 90'larda yavaş yavaş DJ'ler, VJ'ler çıktı ortaya. 2000'lerde de sen Kral TV'ler falan filan gene DJ'ler, VJ'ler, diziler, miziler. Ama 2010'dan sonra herkesin artık kendi kanalının olması, artık YouTube'un çıkması, Twitter'ın çıkması, Facebook'un çıkması, sosyal medya platformlarının bu kadar çoğalmasıyla özellikle 2015, 2016, 2017, 2020'li yıllardan sonra herkes kimisi borsa broker'ı aldı, broker gibi takılmaya başladı. Kimisi ünlü bir sosyolog gibi takılmaya başladı. Herkes bir zaten futboldan herkes anlıyor. Herkes bir futbol müdavimi oldu. Yemek müdavimi oldu. Psikolog oldu. Herkes bir şey oldu yani. İlk sosyal medyaya başladığımda ben bu YouTuber'ları eleştiriyordum. Özellikle bu Marvel, DC filmleriyle, sinema filmleriyle, çizgi romanları eleştiren meşhur kanallar vardı. Şimdi ne oldular bilmiyorum onlar. Onları eleştiriyorum diye bir sürü dayak yemiştik. Eleştiri almıştık, linç yemiştik. Hiç problem değil. Sonra bıraktım onlarla uğraşmayı. Bırakmak da zorunda kaldım. Yoksa hala devam ederdim ama şimdi iş yaptığım insanlar bırak artık uğraşma onlarla, bize zarar verecek deyince bıraktık. Şimdi gene arkadaşlar sosyal medyada bakıyorum yeni yeni arkadaşlarımız çıkmış. Bu çıkan arkadaşlar da artık şöyle diyorlar. Artık yeni nesil gençler, çocuklar, ergenler, yeni yetişen gençler prenses oldu. Artık kadınlar, biz erkek gibi olduk. Hayatın içine karıştık. Hayatın içinde çalışmaya başladık ama erkekler çalışmıyorlar. Prenses oldular. İşte bize trip yapıyorlar. Artık erkekler prenses gibi böyle gönderiler görüyorum. Böyle bilmiş bilmiş oturan böyle ablalarımız böyle anlatıyor işte erkekler prenses oldu. İşte erkekler artık çalışmıyor. Artık onlar kadın biz erkek deyip işte gaz vererek hayatlarına devam ediyorlar. Gerçekten öyle mi oldu onu konuşalım. Ben şimdi kendi gözümden, kendi gördüğümü anlatacağım. Artık bu benim kendi penceremden, zaten kanal benim kanalım. Anlattıklarım da benim gözümün gördüklerim yani. Konuşamadım, gördüklerim. Herkes bir hayat yaşıyor. Hepimiz bir hayat yaşıyoruz. O gördüğü pencereden yaşadıklarını, gördüklerini anlatıyor. Ben de kendi gördüklerimi anlatayım. 2 sene evvel bir iş yerine girdim arkadaşlar. Çalışıyorum.
Bir sürü genç işe başlıyor. Geliyorlar, 3 gün sonra işi bırakıyorlar, 5 gün sonra işi bırakıyorlar. Bir genç geliyor, mesela ben aşağıda tek bir odada çalışıyordum. O çalıştığım odaya gencin biri geliyor, abi merhaba ben işe başladım diyor. Merhaba birader diyorum. İşte adım şu, tamam. Hoş geldin, 5 gittin. 3 gün sonra, 2 gün sonra çocuk geliyor bana, abi ben işi bırakıyorum. Abi ben işi bıraktım. Abi ben işi bıraktım. Şimdi hatta bir gün işim vardı, işten bir erken çıkmıştım. 3 gibi falan çıkmıştım. Yolda giderken çocuğun biri dedi, denk geldi bana. Genç bir oğlan, 17-18 yaşlarında. Abi dedi, ben bilmem ne deposunu arıyorum dedi. Nerede biliyor musun dedi. Bilmiyorum kardeşim dedim. İş arıyorum da abi dedi, orayı soruyorum dedi. İş mi arıyorsun dedim. Ha dedi abi dedi. Bak dedim şu arkanda bir yer, bir şey yazıyor. Gördün mü? Gördüm. Git oraya dedim, iş başvur. Alırlar. Abi almazlar. Git git başvur dedim. Çocuğu ertesi günü almışlar. Çocuk 3 gün sonra işi bıraktı. Şimdi bu çocuklar çalışmak zor olduğu için mi işi bırakıyor? Yani iş hayatı zor olduğu için mi bırakıyor? Yani sabah yataktan kalkmak zor mu geliyor? Yani erkekler artık, gençler özellikle acık kadınsızlaştı, kadınlaştı. O yüzden mi bu gençler işe gitmiyor? Zor geliyor çalışmak. Emir altına girmek zor mu geliyor? Hiç alakası yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hiç alakası yok. Bakın o çalıştığım iş yerinde şartlar şöyleydi. Sabah 8, akşam 6. Bir yemek paydosu yok. Yemeğini yiyorsun. Aşağı iniyorsun çalışmaya. Çay paydosu falan. Hiçbir şey yok. Bir cumartesi tam gün gidiyorsun. Bir cumartesi gitmiyorsun. Onun dışında 19 Mayıs, işte 29 Ekim, 23 Nisan, 1 Mayıs gibi resmi tatillerde gene orada gidip çalışıyorsun. Fazla mesai ücreti almıyorsun. Bak böyle bir iş yeriydi. Ve sen bu adamın yanına gidip çalıştığın zaman ya bir yere kadar, çünkü kardeşim senin 1 Mayıs'ta işin olabilir. 19 Mayıs'ta resmi tatil, devlet demiş bunu ve bu adam seni mesai vermeden çalıştırıyor. Mesai vermiyor sana. Seni çalıştırıyor. Gitmeyince de tehdit ediyor. İşten çıkarmakla tehdit ediyor. İş yerlerinde bilirsiniz yani 2-3 tane arkadaş vardır. O arkadaşları senin üstüne salar patron. İster istemek eğer ki çalışmaya ihtiyacın varsa ipe ipe gider çalışırsın. Hep bir olur, iki olur, üç olur, dördüncü de burana geldi mi de herifin annesine küfür edip işi bırakırsın. Tamam mı? Sonra sen işi bıraktın diye, çünkü gittiğin iş yerleri maalesef özel sektörde çalışıyorsan %90'ı aynı. Eğer ki sendikalı bir iş yerinde çalışmıyorsan, sendikalı bir fabrikada 3 var diye hayatını kiraya vermiyorsan ister istemez bu tarzlı işte KOBİ'lerde, yani küçük ve orta büyüklükteki işletmelerde yani çalışmak mecburiyetindesin. Fakat gittiğin iş yerinde adam senin mesaini vermiyorsa, adam senin maaşını bir hafta geciktiriyorsa, ki o iş yerinde Ben ilk girdiğim zaman bana dediler ki her ayın başının ilk cuması maaşını alacaksın. Mesela atıyorum şimdi bugün 4'üne mi geliyor? Bu Nisan'ın 4'ünde cuma günü maaşını alacaksın. Fakat adam sana maaşını vermiyordu. Bir hafta geciktiriyordu. Bir hafta herif faizle işletiyor parayı, işletiyor. Herif faizle parayı işlettikçe belki bir iki kişinin de maaşını bedavaya getiriyor. O sırada ne oluyor? Fabrikada zaten bir sürü ham madde var. O ham maddelerden zaten herif işçilerin maaşını çıkartıyor. Ne oluyor? Ondan sonra sen işi bıraktığın zaman da bazı işte bugünkü sosyal medyada çıkan ablalar, sosyal medya fenomenleri gelmiş erkekler prenses olmuş. Yok ya. Bence sizin ey sosyal medya fenomenleri size söyleyeyim. Asıl eleştirmeniz gereken Türkiye'de adaletin olmayışı. İnsanların hakkının ne şartlarda ve nasıl yendiği. Bence siz gidin bunu araştırın. Şimdi şöyle bir şey var. Diyorlar ya işte hani artık patronlar da işte çırak yetişmiyor. Alttan yeni gelen yok. İşte gençler bir şey öğrenmiyor, okuyor, ediyor. Ben size kendi çocukluğumdan bir şey anlatayım arkadaşlar. Yıl 97. Ben matbaa bölümü okudum. 97'de lise 3'e geçtim. 1997 yılında. Lise 3'e geçtiğim zaman bize dediler ki gidin kendinize staj yapacağınız bir yer bulun. Staja gittiğiniz zaman sizin sigorta başlangıcınız olacak. Bunu bize devletin öğretmenleri söyledi arkadaşlar. Yani bize Demirtaşpaşa Endüstri Meslek Lisesi'ndeki öğretmenler söyledi bunu. Yani bunu bizim muhtar falan söylemedi. Mahalleden geçen Ali dayı, Mehmet dayı, Serkan dayı söylemedi. Bunu bize sizin sigortanız başladı, erken emekli olacaksınız diye o dönemki öğretmenlerimiz söyledi. Neyse biz bir yer bulduk. Sınıfta herhalde bir 27-28 kişiydik. Belki de 30 kişiydik. Geçmiş zaman yani. 30 sene olmuş artık, çok da hatırlayamıyorum. Sınıftaki arkadaşlarımın %50'si mesai almadan çalışıyordu. Ben kendi çalışmamı anlatayım. Normalde pazartesi, salı günleri okula gidiyorduk. Saat 5'te okuldan çıkıyorduk. Tam gün çalışıyorduk. Yani sabah 8, akşam 5 gidiyorduk okula. Pazartesi ve salı. Ondan sonraki günler çarşamba, perşembe, cuma günleri staja gidiyorduk, iş yerine gidiyordum. Orada mesaiye kalıyordum. Mesaiye kaldıktan sonra cumartesi de gidip tam gün çalışıp mesai parası falan almadan asgari ücretin 1/4'üne o zamanlar çalışıyorduk. Yani çalışmamızın karşılığında patron bize bir para veriyordu. O zamanlar asgari ücretin 1/4'ü. Ben mesai ücreti almıyordum. Patron mesai ücreti vermiyordu. O zaman eşime, dostuma, aileme söylediğim zaman da git adam seni idare ediyordu. Çocuktuk. İster istemez gidiyorduk. Yani ister istemez gidiyorduk. Gitmezsen sıkıntı. Okuldan sıkıntı, aileden sıkıntı. İster istemez gidiyorduk. Şimdi o şartlarda nasıl ders çalışacaksın zaten? Her akşam mesai yakalıyorsun. Bilmem ne oluyor. Okuldan çıkıyorsun 5'te. Benim staj yaptığım yer çok yakındı. 3 dakika 5 dakika yürüyerek. 5'ten çıkıp 8'e kadar gene iş yerinde çalışıyordum.
Mesai parası yok. Her hafta haftalık alıyorsun. Cumartesi çalışıyorsun. Şimdi ben çocuğum yok. Evliyim, çocuğum yok. Ama benim çocuğum olsa mümkün değil. Benim çalıştığım şartlarda çocuğumu çalıştırtmam. Mümkün değil. Yani kafama silah dayasalar çalıştırtmam. Doğrudur, yanlıştır. Hayatı öğrenir öğretmez ama ben isterim ki çocuğum böyle hayat kadını çocuklarının yanında çalışmasın. Bak ağır konuşuyorum ama onlar öyleydi maalesef. Daha ağır konuşacağım, zor tutuyorum kendimi. Böyle nokta nokta çocuklarının yanında çalışmasın. Aç kalsın, çalışmasın. Bunları zengin etmesin. Doğrudur, yanlıştır benim düşüncem. Bunun üzerine konuşuruz. Şimdi ne oluyordu? Biz gittik. Biz bunları yaşadık. Şimdi benim neslim, benim yaşımdaki adamların, benden daha genç adamların da çocukları var. Ve son derece haklılar abi çocuklarını meslek lisesine göndermemekte, çalıştırmamakta, üniversite okutmakta. Son derece haklılar abi. Boş ver, diplomalı işsiz olsun. Böyle adamları zengin edeceğine diplomalı işsiz olsun. Niye bunları anlattım? Erkekler prenses oldu diyorsunuz ya gençler, hani çalışmıyor, etmiyor. Nasıl çalışacak? Hangi şartlarda çalışacak? Bunu bir konuşalım. Benim anlattığım gibi yüzlerce, belki binlerce iş yeri var. Normal haftalık çalışma saati kaç saat kardeşim? 45 saat değil mi? Sen adamı çalıştırıyorsun 55 saat. Cumartesileri de çağırıyorsun. Sabah 8 akşam 6 yapıyorsun. Verdiğin adama para asgari ücret. Zaten 2000 lirası yola gidiyor. Kalıyor 20 bin lira. Bu çocuk üstüne başına bir şey alamıyor. Bir şey yapamıyor. Yaşayamıyor. Tüm gün iş yerinde, bir pazar günü kalıyor. Pazar günü kalınca da hareket edemiyor. Çalışamıyor. Bunun üzerine çalışmak istemeyince de prenses oluyor, öyle mi? Bence eleştirmeniz gereken çok başka şeyler. Bakın çok başka şeyler arkadaşlar. Çok başka şeyleri eleştirmeniz gerekiyor. Şimdi sosyal medya çıktı. Sosyal medyanın çıkmasıyla beraber bir sürü de züppe çıktı. Şimdi anlıyorum sizi de. Gençleri de anlıyorum. Anneden babadan bir sevgi, ilgi göremiyor. İster istemez göremiyor. Baba çalışıyor, anne çalışıyor olan tek. İster istemez bunları, bu tarz adamları ciddiye alıyor. Çünkü sabah akşam açtığı zaman YouTube'da bunlar var. Instagram'da bunlar var. Savaş cebeciler var. Gaz veriyor işte, Amerika'ya gidin, şuraya gidin, buraya gidin. Şöyle yapın, böyle yapın. Yapalım da abi, yapalım tamam da. İmkan nerede? Görüyorum bazıları işte imkan yok diyorsunuz ama imkanı ben yarattım. Oğlum senin hayatın ona uygundur. Ona göre imkan yaratmışsındır. Sen başka adamın ayakkabılarını giyip, başka bir adamın botlarını giyip o hayata hiç baktın mı? Sen tek çocuksundur, bir şey olmuştur, babandan bir şey gelmiştir ya da çok zekisindir. Bu herif senin kadar zeki değildir, yapamamıştır. Ama yapabilirsin diyorsun işte, gaz veriyorsun insanlara.
Benim yayını bitirmeden söyleyeceğim şey bu. Biliyorum hiçbir şey değişmeyecek bu anlattıklarımdan sonra. Ama şunu, bu yayını izleyen arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu tarz işte Instagram'da, reellerde, maillerde karşınıza çıkıp işte erkekler artık prenses oldu diyen ablalar. Bu ablaları bence ciddiye almayın. Çünkü kimsenin prenses olduğu yok. Bu ülkede erkeklerin prenses olma sorunu yok. Bir adalet problemi var. Ha bir de bu ters tepki eder. Bakın ben size söyleyeyim. Ters tepki eder. Allah korusun daha kötü şeyler de olur. Bu tarz genç adamlara gaz verip ben ne biçim erkeğim lan deyip zaten bu ülkede nasıl bir ülke olduğunu, neler yaşadığımızı biliyoruz, görüyoruz. Bence bu tarz yayınlar yapmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun.